Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam yayınlarında yepyeni bir video serisiyle karşınızdayız. İnşallah çok güzel bir dönem geçireceğiz ve LGS'nin tozunu dumanını birlikte atacağız inşallah. Hadi başlayalım. İlk ünitemiz sözel mantık. Arkadaşlar, sözel mantık soruları bizi en çok zorlayan sorular olarak karşımıza çıkıyor sürekli. Her senede gündeme oturuyor açıkçası LGS Türkçe'de. Bu senede öyle olacağını düşünüyoruz. En zorlayıcı olan bu konuda peki biz çaresiz miyiz? Tabii ki hayır. Bir sürü pratik yöntem var. Dikkat etmemiz gereken noktalar var bu tarz sorularda. Hadi o konulara, o noktalara birlikte bakalım. Şimdi sözel mantık sorularının amacı nedir bir kere? Öğrencilerin sözel güçlerini sayısal güçleriyle birleştirerek çıkarım yapmalarına dayanan sorulardır bunlar arkadaşlar. Bizi biraz da zorlayan açıkçası bu durumdur diyebiliriz. Sözel mantık soruları 3 ana bölümden oluşur. Birinci bölümümüz hikaye bölümüdür. Bunları tek tek açıklayacağım bu arada birazdan. İkinci bölümümüz unsurların, unsurlara dair bilgilerin yer aldığı bölümdür. Üçüncü bölümümüz soru veya soruların yer aldığı bölümdür. Peki bu sorularda en dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? 1. Hikaye kısmı işin sanatsal tarafı gibi görünse de aslında soruya dair çok dikkat edilecek, belki de bir püf nokta barındırabilir. Bu yüzden hikaye bölümünü de dikkatli olarak okumamız gerekir arkadaşlar. İkinci önemli noktamız unsurlarla ilgili aktarılan kesin veya olasılıklı bilgiler bizim kılavuzumuz olacaktır. Bu asla unutulmamalıdır. Bu bölümlere dikkat edelim. Diğer önemli noktamız soru kökleri bizim için kritik öneme sahiptir arkadaşlar. Soru köklerine odaklanmamız gerekir. Hatta mümkünse bu tarz sorularda, bu tarz uzun soluklu sorularda önce soru kökü, daha sonra şıklar, daha sonra işte o unsur ve hikaye denilen bölümlere yönelmemiz gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Soru köklerinin bold olarak nitelendirdiğimiz, yani kalın punto olarak nitelendirdiğimiz şekilde verilmesinin de sebebi önemli olmasından kaynaklanır arkadaşlar. Şimdi bir sözel mantık sorusunda bazen bir menü, bazen bir futbol ligi, bazen de ağaç türleri karşımıza çıkabilir. Bu anlamda konu çeşitliliğine sahiptir arkadaşlar. Peki bu bizim için önemli midir? Yani bir kız öğrencimiz örneğin, ben futbolla ilgilenmiyorum, hiç futbol izlemedim, futbola dair en ufak bir bilgim bile yok. Bu soruyu bana niye soruyorlar ki diyebilir mi? Diyebilir ama bu soruyu futbol bilginizi ölçmek için sormuyorlar. Bu soruyu sözel mantık gücünüzü ölçmek için soruyorlar arkadaşlar. Konuya takılmayalım. Ele alınan konuya asla takılmayalım. Biz bize verilen bilgileri derleyip toparlamaya çalışalım arkadaşlar. Buna odaklanalım bu tarz sorularda.
Bu tarz soruların kafa karıştırmasının nedeni nedir? İşte tam olarak da budur. Bize verilen hikaye ya da unsurun bambaşka konularda ve karmaşık bir şekilde verilmesidir. Bu aslında çok da önemli değildir. Şimdi yukarıdaki maddede yer alan bilgiler neden sözel mantık sorularında verilir peki? Hani o hikaye ve unsur dediğimiz bölümler neden verilir arkadaşlar? Tabii ki soruya biraz renk katmak için ama daha çok da sizlerin kafasını karıştırmak için arkadaşlar. Çünkü kafanız karışacak. Siz soruyu doğru cevaplayamayacaksınız. Doğru cevaplayan kişi sayısı az olacak. Dolayısıyla soru da eleyici olacak arkadaşlar. Milyonlarca kişinin girdiği sınavda birilerinin elenmesi gerekiyor. Bu da tabii ki sorular aracılığıyla oluyor arkadaşlar. Ayırt ediciliği sağlamak adına bunlar yapılıyor tamamen. Sözel mantık sorularını çözerken dikkat edilmesi gereken en önemli mesele peki nedir? Tüm dikkatimizi soruya vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Tüm dikkatimiz, odaklanışımız soruyla ilgili olacaktır. Bu asla unutulmamalıdır. Soruyu okuduktan sonra kesinlikle soruyla ilgili bir şema, bir tablo veya grafik çizmeliyiz arkadaşlar ki bu da bizim işimizi kolaylaştıracak noktalardan birisidir. Asla unutulmamalıdır. Tablonun içine kesin bilgileri yerleştirmemiz gerekiyor. Peki kesin olmayan, yani bizden istenen olasılıklı bilgiler ne olacak? Onları da tablonun kenarına iliştirmeliyiz. Bu netleşmemiş olan bilgiler, unsurlar tablonun kenarına yerleştirilebilir. Şimdi sözel mantıkla ilgili dediğimiz gibi anlatacak çok fazla bir şey yok. Sözel mantıkla ilgili yapmamız gereken arkadaşlar bolca soru çözmek, bolca taktik öğrenmek. Biz de videolarımız aracılığıyla özellikle bunu yapacağız arkadaşlar. Size bolca soru çözeceğiz ve buralarda nasıl çözdüğümüzü anlatacağız dolayısıyla ve siz de benzer sorularla karşılaştığınızda benzer taktikleri uygulayacaksınız ve netlere ulaşacaksınız. Hadi bir tane birlikte uygulama yapalım arkadaşlar. Şimdi bir grup arkadaş semt kütüphanesinde bir araya gelecektir. Bir araya gelmek üzere anlaşan çocukların isimleri şunlardır: Çağan Yetkin, Ali Yasin, Emir, Nida, Simay, Erva. Bu çocuklar saat 15.30'da semt kütüphanesinde buluşmak üzere sözleşmişlerdir. Buluşma saati üzerinde hemfikir olmalarına rağmen bu çocuklar kütüphaneye aynı saatte gelmemişlerdir. Şimdi dikkat edin, burada ne yaptı? İşin hikaye kısmı yer aldı arkadaşlar. İşin hikaye kısmı. Az önce bahsetmiştik ya, birinci maddemiz neydi? Birinci bölümümüz neydi sözel mantık sorularında? Genellikle bir hikaye verilir. Buna dikkat edelim.
Ardından unsurlar gelir. Ve bu unsurlar gelirken size tavsiyem benim şu an yapacağım veya yaptığım şeyi yapmak, yani bir tablo çıkartmak ve verilen bilgileri o tablonun içerisine yerleştirmek. Bunu asla unutmayalım. Dikkat edelim. Çocukların kütüphaneye gelişleriyle ilgili olarak bilinenler aşağıdaki gibidir. Çağan Yetkin tam buluşma saatinde kütüphanedeki yerini almıştır. Şimdi buluşma saatiyle ilgili demek ki saat bizim için önemli olabilir. Yukarıda da verilmişti dikkat ederseniz. Aşağıda da bundan bahsetti. Tam buluşma saatinde yani 15.30'da Çağan Yetkin geldi. Yani ilk gelen Çağan Yetkin bu anlamda. Dikkat edin. Aferin Çağan Yetkin. Son gelen çocuk buluşma saatini 1 saat aksatmıştır. Son gelen çocuk. Dikkat edin, 1 saat dedi, yani 16.30 dedi. Kim olduğu şu an için belirsiz. Devam edelim. Ali Yasin kütüphaneye geldiğinde 4 arkadaşını sohbet ederken buldu. O zaman 1 Çağan Yetkin'di. 2, 3, 4, 5. 4 arkadaşını bulduğuna göre sohbet ederken Ali Yasin 5. sırada geldi arkadaşlar. Onu da AY diye kısaltma şeklinde gösterdim. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü uzatmanın anlamı yok. Emir Simay'dan sonra Erva'dan önce gelmiştir. Emir Simay'dan sonra, o zaman Simay'dan sonra geldiğine göre ikinci sıraya Simay'ı alacağız. Erva'dan önce gelmiştir. Erva. Çünkü buraya aldım. Neden buraya aldım? Dikkat edin, 3 tane isim bütünlük şeklinde verildi. Şimdi burada Ali Yasin olduğuna göre 6 tane de zaten kişi var burada. 6 kişinin arasına bir tek bu kısmı alamayacağıma göre 3 kişiyi arada Ali Yasin olduğu için buraya alabilirim arkadaşlar sadece. Bu yüzden burada yer aldı bu 3 arkadaşımız. Aklında soru işareti kalanlar için söylemiş olayım. 5 kişinin yerine oturttuk. Bir kişiyi henüz oturtamadık. Net değil. Kim kaldı geriye arkadaşlar? Yerleştirmediğimiz isim Nida kaldı. Ah Nida. Nida bir saat gecikti. Arkadaşlarını bu anlamda bekletti. Nida lütfen bir daha olmasın diyelim. En son gelen Erva değildir dedik. O zaman bu anlamda da Erva'yı yine buraya yerleştirmiş ve yani buradaki üçlüyü buraya yerleştirmiş olmamızın bir mantığı daha var bu maddeyle beraber. Dikkat edin arkadaşlar. Saat açısından bizim için iki tane unsur var net. Bu iki saatte gelenler belli. Çağan Yetkin geldi ilk olarak, sonra en son Nida geldi. Bu bilgimiz net. Aradaki kişilerimiz net. Bir tek net olmayan şu aradaki gelen kişilerin hangi dakikalarda geldiği bize de zaten net olmayan bilgileri soramaz arkadaşlar.
Böyle bir soru karşımıza çıkamaz. Şimdi dikkat edelim, bu bilgiler çerçevesinde sorularımızı görelim ve cevaplayalım. Şimdi ne diyor? Buna göre Emir kaçıncı sırada kütüphaneye gelmiştir? Biz nasıl saydık sıralamamızı? Çağan Yetkin, Simay ve Emir dedik. Yani Emir 3. sırada geldi arkadaşlar. O zaman cevabımız B olacak. Ne demiştik? Takır takır sorularımıza cevap gelecek. Çünkü artık biz şablonu oturttuk. Devam edelim ikinci soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çağan Yetkin ile Nida'nın kütüphaneye gelişleri arasında 1 saat fark vardır. Evet, 1 saat fark vardır Nida ile Çağan Yetkin arasında. Dikkat edin, burada bir bilinmeyen Nida'ydı. Bunu da belirtmiş olduk biz burada çözdüğümüz için, hemen onu fark ettiğimiz için, pardon, şöyle işaretlemem gerekiyordu. Bunu söyleyebiliriz, söyleyemez, denilemez, söylenemez, denilemez. Ali Yasin 5. sırada kütüphaneye gelmiştir. Evet, 4 kişi geldiğinde, çünkü o geldiğinde, Ali Yasin geldiğinde 4 kişi sohbet ediyordu. O şekilde 4 kişiyi bulmuştu. Yani 5. kişiydi. Bunu da söyleyebiliriz. Erva kütüphaneye geldiğinde kütüphanede sadece Çağan Yetkin vardır. Bu ne demek? Çağan Yetkin 1. sıradaydı. O zaman sadece Çağan Yetkin var diyebilmemiz için Erva'nın 2. sırada gelmesi gerekiyor. Ama 2. sırada kim geldi? 2. sırada arkadaşlar ne demiştik? Simay geldi. Burada Erva değil Simay olmalıydı. Bu nedenle bunu söyleyemeyiz. Cevabımız C olmalı. Buluşma yerine en son kim gelmiştir diyor 3. sorumuzda. Dikkat edin, çoklu bir soru sözel mantıkta var. Buluşma yerine en son kim geldi dedik. Bir saat sonra gelen son kişimiz Nida'dır arkadaşlar demiştik. Buna dikkat edelim. Şablonu oturttuktan sonra cevaplarımız, netlerimiz çok rahat bir şekilde geliyor. Bu anlamda sözel mantık sorularının uzunluğundan korkmayın arkadaşlar. Tam aksine bu tarz soruları sevin. Çünkü bütün bilgiler bize aktarılıyor. Tek yapmamız gereken o bilgileri yerine yerleştirmek ve ardından iç rahatlığıyla evet ben nete ulaştım diyebileceğiniz şeylerle, sorularla karşılaşacaksınız demek mümkün. Şimdi biz kitabımızda ne yaptık? Bu kitabımızda çözümümüzü dedik ki hem yazılı olarak verelim hem de video olarak belirtelim. Karşınıza çıkartalım. Sözel mantığa özel bir şekilde bunu yaptık. Çünkü sözel mantık sorularından çok korktuğunuzu biliyorum arkadaşlar. Hadi bir de buradaki açıklamamıza bakalım. Belki farklı bir takım noktalara da dokunmuş olabiliriz kitabımızda. Örnek sorumuzda farklı renkler kullanmamızın sebebi yukarıdaki açıklamamızın burada daha rahat tespit edilebilir olmasını sağlamaktır. Kırmızı renkli bölüm hikayeyi, mavi renkli bölüm unsur bilgilerini, mor bölüm ise soru kökünü kapsamaktadır. Bize verilen bilgilerde kişilerin, onların kütüphaneye geliş zamanının ve sırasının önemli olduğu kısımlar verilmiştir. Zamansal ve kişi sıralaması verildi. İlk yapmamız gereken de demiştik ki bir çizgi çekmek, doğrusal çekmek ve zaman akışını belirtmektir dedik.
Ve daha sonrasında kitabımızda arkadaşlar bu şekilde biz kendimiz bu şemayı, tabloyu çizdik ve belirttik. Birinci sırada 15.30'da dedik ki Şahan Yetkin geldi. İlk sıraya bu ismi yerleştirdik. Çünkü zamanında gelen tek isim olarak o bize verilmişti. Üçüncü sıra için verilen bilgide Emir yer alıyordu. Üçüncü sıra için Emir dedik. Ama şöyle bir bilgi de vardı. Simay'dan sonra geldiği yazılıydı orada. Simay'dan sonra geldiyse Emir, ikinci sırada da Simay'ı yerleştirmemiz gerekiyordu. Üçüncü sıraya Emir'i aldık. Şimdi beşinci sıraya biz Ali Yasin'i yerleştirmiştik. Dikkat edin çünkü geldiğinde 4 kişi sohbet ediyordu. O zaman dördüncü sıraya da arkadaşlar biz burada dördüncü isim olarak Ali Yasin'den önce gelen Erva'yı eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edelim, 16.30'da da son gelen çocuk buluşma saatini bir saat aksatmıştır bilgisi vardı. 16.30'u bu şekilde yerleştirdik. Biz Nida'nın olduğunu nereden çıkarttık? Çünkü 6 isim bize zaten hikaye bölümünde verilmişti. Bir tek Nida'yı herhangi bir yere yerleştirememiştik. Nida'yı da 6. sıraya, yani en son sıraya yerleştirdik arkadaşlar. Burada pratik yöntemimizi de yine yazılı olarak belirttik. Dikkat edin ve sıralamamızı da belirttik. Hangi sıralamayı gözeteceğimizi, yani hangi noktaya, hangi anda isimlerimizi girmemiz gerektiğini de belirttik yine burada pratik yöntem kısmında. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sözel mantıkla ilgili soru çözümlerimizi muhakkak takip edin.